Merhaba, güzel tahinli ve yer fıstıklı bir kek yapacağız bugün. üç adet yumurtamızı ve bir buçuk su bardağı şekerimizi güzelce çırpıyoruz. İyice köpürtüyoruz. bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. bir su bardağı yoğurt ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. iki kaşık yer fıstığı ezmesi ekledim ben. Elimde olduğu için kullandım. Kullanmak zorunda değilsiniz. iki su bardağı artı iki yemek kaşığı un koyuyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. üç yemek kaşığı kadar tahin ekliyoruz. Malzemeleri güzelce birbirine karıştırıyoruz. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde olacak. Yağlanmış bir fırın tepsisine kek harcımızı döküyoruz. Üzerine de üç yemek kaşığı tahin gezdiriyoruz.
Kaşığın arka tarafıyla tahini yaymaya çalıştım ben. Bir kase iri çekilmiş yer fıstığı kekin üzerine serpiyoruz. yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kekimiz kızardı. Güzelce pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra istediğiniz gibi dilimleyip servis edebilirsiniz. Yumuşak, harika bir kek oldu. Tahinden ve yer fıstığından dolayı rengi biraz koyu kalabilir. Evet, içi kıvamı çok güzel oldu. Yiyen herkese afiyet olsun.